Merhaba, bu videomuzda KOBİERP yazılımında bulunan stok kartları içindeki değerler sekmesini inceleyeceğiz. Değerler sekmesi stoğumuz için her bir depomuzda hangi biriminden ne kadar kaldığını gösterir. Bu göstergeler doğrultusunda işlemler yapmamıza imkan sağlar. Dilerseniz şimdi beraber değerler sekmesini inceleyelim. Bunun için kartlar sekmesinden stok kartlarını tıklıyoruz. Stok kartları arama ekranında listelemek istediğimiz stoğun adını yazdıktan sonra ilgili stoğumuzu seçiyoruz. Açılan ekranda sol tarafta bulunan değerler sekmesine tıklıyoruz. Bu alanda sol tarafta listelenen depolarımızın üstüne tıkladığımızda sağ taraftaki alanda ana biriminden varsa birinci ve ikinci birimlerinden kaç adet kaldığını, giriş çıkış miktarlarını yazılımımız karşımıza çıkarmakta. Tek tek depolarımızın kontrolünü sağlayabiliriz. Örneğin merkez depomuza bakacak olursak toplamda 3614 kilogram giriş ve 3595 kilogram çıkış işlemi gerçekleşmiş ve kalan alanında da 19 kilogram olduğunu görüyoruz. Sol taraftaki raf yeri alanına bazı depolarda var olan raf sistemleri için bir raf yeri tanımlaması yapabilir ve ilgili stoğumuzu bulmak adına kolaylık sağlayabiliriz. Minimum stok seviyesi ve maksimum stok seviyesi alanından stoğumuz için minimum ve maksimum stokların değerlerini girebiliriz. Bu alanlarda minimum stok seviyesini 0, maksimum stok seviyesini 1 yazdığımızda minimum ve maksimum değerler kontrol edilmeyecek şeklinde talimat girebiliriz. ABC kodu alanında stoklarınızı eğer ABC yöntemine göre bir önem sırasına koyuyorsanız bu alandan ABC kodu tanımlaması yapabilirsiniz. Yan tarafa baktığımızda raf yeri minimum ve maksimum stok seviye kaydet butonuna tıkladığımızda yazılımımız raf yeri için minimum ve maksimum stok seviyesi kaydını oluşturur. Şube bazlı değerlere tıkladığımızda bu alanda her bir şubemiz için ne kadar ürün girip çıktığını ve kalan miktarı görüntülemekteyiz. Daha sonrasında stok giriş toplamını hesapla butonuna tıkladığımızda stok depo toplamı yeniden hesaplandı uyarısını alıyoruz. Bu alandaki toplama güncellenmiş oluyor. Minimum ve maksimum değerleri aktar butonuna tıklayarak yazılımımız tarafından bize önerilen minimum ve maksimum değerleri ilgili stoğumuza aktarabiliriz. Ve son olarak en altta bulunan sayım sonucu miktar alanına ilgili deponuzda yapmış olduğunuz bir sayım sonucunda bu alandaki kalan sayısını değiştirmek istiyorsanız sayım sonucu çıkan miktarı ilgili alana yazdıktan sonra uygula butonuna tıklayarak stok miktarınızın güncellenmesini sağlayabilirsiniz. KOBİERP yazılımında stok kartı içerisinde bulunan değerler sekmesi genel olarak bu şekildeydi.